Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Filistin İsrail maç kavgasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de futbolda Filistin ve İsrail'in maçını yapacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzleyenler de beğenmeyi unutmasın. Maça hemencik başlayacağım. Benim şarjım az olduğu için 5 dakika ayarlayacağım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Karlı yapacağım. Hadi bakalım. Umarım kazanırız.
Well, hello and welcome to you on what has been a really wintry evening all over the place.
Umarım kazanırız.
We've had snow, particularly in this neck of the woods, for most of the day, and we have to be extremely grateful for the efforts of this evening's hosts in ensuring that our match here can go ahead as...
Bak farklı oluyormuş karlı oynarken. Oday Dabba.
Great chance!
İslam Batran.
Goal! An extraordinary start!
Hem karlı havayı da denemiş olurum.
Breakthrough in next to no time.
Güzel. İlk golü hemencik atıyoruz İsrail kalesine. Arkadaşlar herkes yorumlara Save Palestine yazmayı unutmasın.
An early launch just as they wanted, just as they hoped it.
Filistin İsrail maçı yapıyoruz. Obay Dabba.
Speculative strike.
Hani şu efektleri yapmak için.
2004 hayırlı. Evet şimdi Perez amınıza koyayım hepinizi. İsrail'i orospular.
Zahavi. Oh, that's a key interception.
Ali Battal, İslam Battar, Atacaber, Vadi, Dabba, Dabba 2.
So just the one early goal to report so far. 1-0 this. And the shot! Oh, taken with style. And again, they simply do not know what has hit them.
And how about the timing of the pass and run? They've worked it before and no doubt they'll work it again.
Yok
Things starting to look very comfortable.
Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal.
Orada bir tane adam gördüm. Tamer yapma.
When's the next goal coming?
yoksa.
They're such an entertaining watch.
Ama Filistin İsrail. Bugün kısa bir video yapacağım.
He's tried one!
Şarj az diye olur.
Aklına gelen ismini söyleyeceksin. Aklına gelen ilk şey.
That is a gem!
Hadi X'ler.
An absolute gem!
Zero.
And they're at it
Tamam
Bu arada çok güzel bir efekt yapmışlar.
again in double quick time.
Reyhan.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
Maşallah.
A very tasty combination.
Zeynep isim olarak öyle düşünüyorum.
And he's done it again.
Hayır.
He's got his second.
Aklına ilk gelen şey. Kemal.
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
G.
Kamil.
G geldi. G G.
Well, that's really winded the opposition.
Gerizekalı.
You can see that he's got for goal!
Hayır. Ha,
Neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz maça.
And the keeper threw out a limb.
Yeah, on another
Taner.
Perez. Amına koyayım.
occasion, all that went wrong may come right.
Salih.
And it's Zahavi. Succumbs to the pressure.
Helal olsun.
Ya.
Nothing wrong with that tackle.
Çok güzel kayırıyor.
Ball won cleanly.
Çanakkale.
Great defending, strong and determined.
Tamer.
Oh, it's great defensive work.
Pas iyi gitmedi ya.
It doesn't take too much imagination to guess what would have happened otherwise.
Gökhan.
Sadece ilk yarısını oynattırayım ben.
Well, I think it's good he took the opportunity to run at that back line.
Şarja bakayım. Oo.
I'm sure it won't deter him either.
Oynuyor. Tamam. Birazdan gelirim. Bakalım.
Play for a throw.
Arkadaşlar yarın güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Büyük bir emek çabalıyorum. Emeklerin paylaşımını alalım.
He's beaten the last man. Solid defending, refused to be outmuscled.
Artık 40 abone olalım lütfen. Vallahi 39 abone kaldık.
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
40 olamadık ya. Lütfen izleyenler biriniz abone olsun. Gerçekten çok mutlu olurum.
Well read. The danger is averted.
Soru cevap isterim olmadı.
Excellent challenge there, uncompromising.
Belki çoğu kişi videolarıma yorum yazar.
Half-time getting close now.
Olmadı. Bari 40 abone olun. Zaten az kişi izliyor.
And that's put paid to a promising move.
Şu an sadece 1-2 kişi izler kesin.
That's great hit!
Trendlere giremeyiz.
And more and more! A quite incredible spell.
Lütfen arkadaşlar like atın ya. Bu arada eleştiri videosu yapmamı ister misiniz?
They are flying. There was to be only one outcome.
İstemez misiniz? Siz bilin.
Be 3 minutes
Oh, that's excellent composure because the keeper put as much pressure on as he could by not committing sooner.
Bu arada ben o şeyi yapacağım bu arada. Yorumlarda bir tane arkadaşımız bir şey demişti. Onu da yapacağım ve gönlünü alırım.
And that means just
Neyse videonun sonuna geldik.
whistle for half-time.
Kısa bir videoydu.
Would have seen this by any yardstick.
İlk yarısını oynattıracağım sadece. Hadi kendinize bakın.
It is pretty.
Görüşürüz. Bay bay.